Felsefe sadece Yunan medeniyetinde gelişmemiştir. Diğer medeniyetlerinde felsefenin gelişmesine büyük ölçüde katkı sağladığını görmekteyiz. Peki bu medeniyetler hangileridir? Mısır medeniyeti, Hint medeniyeti, Sümer medeniyeti, Mezopotamya medeniyeti ve Çin medeniyeti. Örnek verecek olursak, Mısır medeniyetinde insanların geçmiş dönemlerinde dini ritüellerinden dolayı öldükten sonra ruhlarının ölümsüz olduğuna inanmaları sebebiyle insanlar bedenlerini mumyalamaya başlamışlardır. Bu mumyalama tekniğiyle beraber insan vücuduna merak artmıştır. Ve bu merak ediş de günümüze kadar tıp dünyasının gelişmesini sağlamıştır. Yine aynı şekilde Hint medeniyetinde de yapılan çalışmalar insanoğlunun felsefi anlamda gelişme göstermesini sağlamıştır. Özellikle insanların hayatlarını kolaylaştırmak adına göğü merak etmesiyle beraber gök bilimsel yani astronomik çalışmalar geliştiğini görmekteyiz. Medeniyetler döneminden sonra antik çağ filozoflarının bu dönem içerisinde özellikle merak duydukları en önemli konu doğa olmuştur. Evrenin ana ilkesi nedir sorusu bütün filozofların ana problemi olmuştur. Peki evrenin ana ilkesi nedir sorusuna verilen cevapları hep birlikte görelim.